Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bu bölümde yine her zamanki gibi kutu biriktireceğiz. Hemen başlamak istiyorum. Tamam. Süper olacak, süper olacak. Ben inanıyorum.
Ready for another?
Niye bu adamı yine aldım? Oğlum karakterini şeklini şemalini değiştirmek istiyorum. Nasıl olacak? Eğer bu karakter inşallah inanırım. Evet. Ne uğradın öldüm. Sinir oldum ya. Hadi ben Hemen de <laughs> Oğlum bir insan doğar doğmaz nasıl ölür ya, ben anlamıyorum. <coughs> Ben oyunu bayağı oynayamıyorum. Niye biliyor musun?
Let's do this. Let's do this.
Hastaneye gittim geldim. Onun için oynayamadım. İki gündür, üç gündür oynayamıyorum oyunu.
Gotta get that loot.
Onun için kutu biriktiremedim. Güya videonun adı kutu biriktirme. Oha.
Oh no, okay, okay, you got skills.
Evet, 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 evet. İkimiz de öldük. Sözde oyun e, başlığımız kutu biriktirme abi lan. Oha.
Woo, let's go.
Siktir şimdi. Evet. Hmm. Ne oldu? Ne oldu? Ben sen kaç yapıyorsun? Ben orada nasıl oldu?
Don't do that.
Evet, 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 evet. Peki. Hayır. Evet, evet, evet,
The box goes boom.
evet.
For real?
Tamam.
Oh yeah, turning up the boom box.
Tamam. Ha, tamam. Kazandık. Süperiz. Vallahi.
I'm on top of my game.
Tamam, mor moralim yerine geldi. Yıldız jetonu da aldık. Güzel. Bu arada şey. Bir dakika. Ha tamam. on iki tane hala on iki tane. Ben bugün bu yani yarın bayağı oynayacağım bu oyunu. Yarın vaktim olur umarım. O zaman güzel oynarız. Güzel güzel.
<coughs> Ve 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 ve.
It's go time.
Of, bir tane burada, bir tane de bir tarafta. İkimiz de aynı karakter yok. Arkadaki benmiş. Arkadaki. Arkadaki. Başka var mı? Başka var mı? Başka yok herhalde. Arkadaşlar. Yok mu? Tamam, okey. Arkadaşlar karakter geliyor. Nerede bir tane?
Okay, okay, you got skills.
Nerede ben? Ne oldu? Ne oldu? Vallahi ben bir şey görmedim. Vallahi. <coughs> Yemin ederim bir şey görmedim.
Time to move to the boombox groove.
Sinek. Of. Oğlum ben, bu karakter benden önce ölürse. Wow. Keşke keşke keşke.
For real? No man, Brock got nerfed.
Oha. Her herkesin merkezinde kaldı her şey. Hepsi üstüme geldi, ödümüzü kopardı. Allah'a. Yardım ya.
Let's do this.
Yardım ya. Yardım ya. Aha bir arkamda bir var.
No, you did.
Neyse. Hı. Benim böyle mi kaçıyor
Rocket Rain!
Aha, aha, aha,
Don't do that.
aha. Aha, karşı geldi. Adam korktu herhalde. Aha, ikisi de şurada.
You gotta be kidding. You got wrecked.
Adam tek attı. <laughs> Ama ki birbirimize çok yardımcı olduk. Güzel güzel. Ben beğendim oyunu, güzel.
Time to move.
Güzel oynuyor. Okey. Oğlum var ya. Bir sürü karakter geldi. Elmas biriktiriyorlarmış, yok öyleymiş. Elmas da ne para vereceksin? Karakteri beleş geliyor oğlum ayağına. Salak mısınız? <coughs> Evet, evet hadi bakalım. İnternet de kasıyor ya.
Gotta get that loot.
Aha yine aynı karakterden gelmiş ama. Vay canına.
Sessiz geldi ya. Yok, yok. Burada da bir tane var. Hadi bakalım. Ha bir tanesini kaçırdım. Sana sıra geldi. Allah. Allah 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 Allah. Ne kaçtı? Ya kaçtı sen olacak kaçtı. Öldürmesin ya. Ya ben kesin arkadaşım ya. Ya öldürme ya. Aha öldü.
Oh, you got destroyed. Oh, I was tagged.
Ana arkadan geldi şerefsiz. Ben elmaslara bakıyordum. Beşinci olmuşuz. Hayır ya. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Karakter değiştirelim. Kim alayım? Sen gel. <coughs> Bu güzel bir karaktere benziyor. Ben şahsen bundan fazla oynamıyorum. Bilmiyorum niye oynamıyorum. Ama olsun. Güzel yani. Linklense bir kişi daha gelse. Okey. <coughs> Biz niye bile burada doğuyoruz? Sıkıntılı mıyız lan biz? Bu uzaktan mı daha çok etki ediyor? Yakından mı? Oo, yakından çok bayağı güçlü. Yani ben, ben yanına geldim. Bak. Ben çok güzel yapıyorum ya. Ne yapıyor? Çok kötü geldi. Bak kaçamazsın da kaçtı. F K mi getiriyorsun lan sen beni? Kaçamazsın bize. Şeker alamayacak. Aa, aa. Tek attı lan. Şekermiş demek ki. <laughs> Tamam ben bu karakterleri de oynamıyorum. Bu karakteri de çıkarayım. Değiştirelim. Seni çıkarıyoruz. Sen gel.
Brawn and beauty.
<coughs> yirmi olsun. yirmide kutuları açıyorum. Sabredemiyorum daha. Ha, üç tane kutu var.
Here I come.
Hadi aslan. Hadi. Bu da herhalde uzaktan daha iyi vuruyor. Aynen. Evet. Vuruyor musun?
Kaçtı. Kaçtı. Niye kaçıyorsun lan kahpe? Gerizekalı, gerizekalı. Gerizekalı da var. Ben niye nasıl söylüyorum ya? Ben anlamıyorum. Canım az acaba? Adamı öldürürdüm. Canı yarıydı. Ha sıçtı vallahi. <laughs> Geri zekalı gelmedi. Salak. Tam bu da bizim son elimiz aslında oynayamıyorum. Ben gel gidelim ya. Yanındaki adam küfür ediyordu. Geri zekalı. Nereye ateş ediyor? Oha. Ne yaptı lan? Aa piç bana güneşli.
No way!
Aa piç bana güneşli. Aa bana güneşli. Öldü öldü. Tamam. Bir elde oynasak mı ya? Neyse. Burada videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Beğendiyse abone olup like atmayı unutmayın. Ve kutular yirmi olunca açıyoruz. Kendinize iyi bakın.